Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vafu anna ve gfir lena verhamna ente yapımında emeği geçenlere hayırlı ömürler ihsan eyle. Kazançlarına bereketler ihsan eyle. Bir devlet, milletimizi güçlü bir millet olarak kıyamete kadar payidar eyle ya Rabbi. Ya
Evet, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Müftü Bey çok güzel özetledi. Tatlı dille, güler yüzle, hayırlı hizmetler vesile etmeye vesile olan bir bina olsun diyorum. Çavdır'ımıza hayırlı uğurlu, bereketli olmasını temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Davetimi arz ederim.
Başkan Vekilim, komşu ilçelerden gelen belediye başkanları, sevgili Çavdırlı hemşerilerim, hepinize en içten en kalbi selamlarımı sunuyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bugün sabahtan bu saate kadar Gölhisar'daki açılışlarımızı gerçekleştirdik. Bugün yol üstünde Burdur'a giderken Burdur'da akşam programımız var. Burada Çavdır'a uğrayıp bu zaten fiilen başlamış olan bu hizmet binamızın, Çavdır Kaymakamlık binamızın resmi olarak da açılışını gerçekleştirmek için Sayın Valimizin ve Sayın Kaymakamımızın daveti üzerine buradayız. Öncelikle bu güzel binanın hakikaten bu ilçe şartlarıyla kıyasladığınızda ilçe şartlarının da çok üstünde olan bu binanın içeride biraz sonra göreceğiz, detayını da göreceğiz. Çavdır'a ve Çavdırlılara hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hayırlı olsun. Bizim için asıl olan millettir. İşin sahibi, Türkiye'nin sahibi, siyasetin sahibi, devletin sahibi bizatihi milletin kendisidir. Her bir vatandaşımız milletin eşit ve özgür yurttaşları ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin de eşit paydaşlarıdır. Onun için biz Anadolu'nun her yerinde, Türkiye'nin her yerinde, vatandaşımızın yaşadığı her yerde, ister büyük şehir olsun, ister ilçe olsun, ister küçük bir belde olsun, ister bir köy olsun, neresi olursa olsun işin esas sahibinin bizatihi vatandaşımız, milletimiz olduğunu biliyor ve bu bilinçle hareket ediyoruz. Dolayısıyla vatandaşın istek ve talepleri, ihtiyaçları, imkanlar çerçevesinde karşılanabilmesi de devletin vazifesidir. Devlet bu anlamda sizin verdiğiniz, vatandaşlarımızın vermiş olduğu yetkiyi kullanan, demokraside seçilmiş insanlar eliyle bu yetkiyi kullanan bir mekanizmanın adıdır. Biz onun için diyoruz ki birinci kuralımız asıl olan millettir. Milletin gücü, milletin ihtiyaçları, milletin talepleri, milletin beklentileri çerçevesinde oluşan bütün bu beklentileri de yerine getirecek olan kurum devletin kendisidir.
İşte bu anlamda bizim yeni Türkiye dediğimiz daha güçlü, daha muktedir, gerçekten ekonomiden siyasete, demokrasiden insan haklarına, uluslararası alandan Türkiye'nin yeraltı ve yerüstü kaynaklarının daha iyi kullanılmasını hedefleyen yeni Türkiye istikametinde isteriz ki vatandaşımız da çok daha güçlü olsun. Vatandaşımızın gücünü gösteren, kamunun binalarının böyle güzel vatandaşın rahatlıkla hizmet alabileceği, kapısının 24 saat açık olduğu, hizmetin her anda her alanda ayağına ulaştığı bir devlet yönetiminin, bir kamu yönetiminin sergilenebilmesidir. Bu söylediklerimi kural olarak söylüyorum ama pratikte de uygulamasını yaptık. Bu pandemi şartlarında şöyle geçen senenin bu vakitlerini bir hatırlayın. Hatta geçen sene şöyle Mart'ı, Nisan'ı bir hatırlayın. Kimsenin burnunu çıkaramadığı, salgının Türkiye'nin ve dünyanın her yerini böyle kuşatma altına aldığı bir ortamda, dünyanın birçok yerinde devlet vatandaşına hizmet edemez duruma geldiği bir ortamda Türkiye Cumhuriyeti Devleti tam da bu idealden, bu anlayıştan hareket ettiği için en ücra köydeki vatandaşına kadar hizmet götürdü mü götürdü. O vefa sosyal destek programları çerçevesinde bütün bakanlıklarımızın, kurumlarının ortak bir şekilde hareket ederek, örneğin Çavdır'ın bir köyündeki yaşlı bir nineye, hatta ve hatta ağalındaki hayvanına destek olabilecek hizmeti pandemi şartlarında götürdüğünü gördük mü gördük. Yine aynı şekilde maaşını çekecek olan emeklinin maaşını çekip oraya götüren jandarmamızı, ilçedeki görevlilerimizi, ilçedeki vefa destek programlarında çalışan kardeşlerimizin o fedakar çalışmalarına şahit olduk mu? Olduk. Aynı şekilde en ücra noktada, karkış şartları altında gerçekten tedavi edilmeyi bekleyen vatandaşımızın ayağına Sağlık Bakanlığı ekiplerimizin o zor şartlarda ulaşarak onları tedavi etmek için seferber olduğunu gördük mü? Gördük. Ayrıca vatandaşımızın bu şartlar dolayısıyla ekonomik olarak güç durumda kalmaması için yardım kampanyaları düzenledik mi? Düzenledik. Ayrıca bu süre içerisinde 661 milyar TL tutarında işçimizden çiftçimize kadar, esnaf ve sanatkarımızdan orta seviyedeki iş adamlarımıza kadar her türlü desteği devlet olarak sağlayabildik mi? Çok şükür sağladık. Bunları şunun için söylüyorum. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın demek önce insan demektir. Yaşayan insanlarımızın, vatandaşlarımızın her birisi güçlü olursa ancak devlet güçlü olur. Bu anlayışla hareket ediyoruz ve devletin, kamunun bütün hizmetlerinin vatandaşımızın her birisinin ayağına eksiksiz bir şekilde gitmesi için samimi bir gayreti ortaya koyuyoruz. Bu anlamda devlet kurumlarımızın, kamu kurumlarımızın da çok ciddi bir seferberlik içerisinde olduğunu herhalde hepiniz Elinizi vicdanınıza koyarak hepiniz bunu teyit ediyorsunuz. İşte bu bina bu anlamda Çavdır ilçemizde 8 tane farklı kurum Kaymakam Bey ifade etti. Burada 8 farklı kurum hizmet verecek. Kamunun kurumları hizmet verecek ve vatandaşlarımız buradan bu hizmeti güler yüzle inşallah en güzel, en üst seviyede alacaklar ve buradaki üretimlerine çok daha güçlü bir şekilde devam edecekler. Birinci kuralımız asıl olan millettir. Önce millettir. Devlet de millete hizmet için seferber olan milletin emriyle hareket eden bir kuruluşun, kurumun, bir yapının adıdır. Ama bununla birlikte milletimiz ne diyor? Bizim Türkçemizin güzel bir lafı var. Ya devlet başa ya kuzgun leşe. Devletin güçlü olması da kuzgunların bizim üstümüze saldırmaması için de önemli bir meseledir. İşte vatandaşımız, Çavdırlı kardeşlerimiz, hemşerilerimiz de bu anlamda devletine destek olarak devletinin sunduğu bu hizmetlerden sonuna kadar istifade ediyorlar. Bir ikinci kuralımızı da söyleyip sözlerimi bitirmek isterim. Bizim kamu yönetimindeki ikinci kuralımız devlet millet dayanışmasıdır. Yani devlet başka telden, millet başka telden çalmaz. Türkiye geçmişte bu günleri gördü. Devlet başka telden, millet başka telden çalmaz. Milletle devlet duygudaş olarak aynı istikamette yürüyen, aynı kültürün, aynı medeniyetin birer parçaları, birer parametreleridir. Bu anlamda devletin bütün kurumlarının kapısı millete açıktır. Devletle milleti kaynaşmamış olan toplumların ileriye doğru gitmesi mümkün değildir. Ne devlet vatandaşına şüpheyle bakacak, ne de vatandaşı devletinden çekinecek, korkacak. Ben hatırlıyorum, öyle günler olurdu ki bizim gençlik günlerimizde bir karakol binası gördüğü zaman vatandaşlar karşı kaldırıma geçerdi. Valiyi, kaymakamı vesaire aralarında görmeleri mümkün değildi. Hele hele köylük yerde, kırsal yerde devlet dediğin şey jandarmadan ibaretti ve jandarma da sadece dipçik demekti. Öyle mi? Babalarınıza sorun, dedelerinize sorun. Şimdi devletin bütün kurumları, hepimiz, her şey sizin milletin emrindedir. Bu kaynaşma sağlanmış vaziyettedir. İşte görüyorsunuz, Vali Bey burada, milletvekillerimiz burada, kaymakamımız burada, komutanımız burada, bütün ilgili kurumlarımızın yöneticileri burada. Sizin için, millet için, çünkü herkes biliyor, bütün kardeşlerimiz biliyor ki millet güçlü olursa devlet güçlü olur. Milleti zayıf, devleti güçlü hiçbir devlet hayatta kalmaz. Örnek Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'dir. Çok güçlü bir devlet ama vatandaş zayıf.
Devletin her şeyi var ama vatandaş güçsüz. Bizim amacımız, bizim devlet terbiyemiz, devletle milletin kaynaşmasını sağlamak, devletin gücünün milletin güçlü olmasından geçtiğini bilerek millete hizmeti, halkın rızasını kazanmayı, hakkın rızasını kazanmanın bir aracı olarak görmektir. Bu vesileyle kamu hizmetlerimize bütün arkadaşlarımız devam ediyor. Burada bu binada da keyifle, zevkle, şenlik içerisinde Çavdırlı, Söğütlü kardeşlerimiz bu binadan da hizmet alacaklar, almaya devam edecekler. El birliğiyle kol kola Türkiye'yi daha ileriye götüreceğiz. Türkiye'nin güçlenmesinin tek tek ilçelerimizin, illerimizin güçlenmesinden geçtiğini biliyoruz. Ben Çavdırlı kardeşlerimize bu anlamda bu binanın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Devlet millet bütünleşmesinin bir abide eseri olarak Çavdır'da ila nihaya hizmet görmesini temenni ediyorum. Bu vesileyle sözlerimi tamamlarken Çavdır Belediye Başkanımız Süleyman Kayacan Bey'e ben de acil şifalar diliyorum. Allah şifa versin. Hastanede herhalde bir 4-5 gün daha müşahede altında olacak. En kısa zamanda aranıza gelerek kaldığı yerden hizmetlerine devam etmesini temenni ediyoruz. Bu vesileyle Başkan Vekili arkadaşımıza da selamlarımızı ve iyilik dualarımızı inşallah. Keseceğiz mi? Tamam.
Teşekkürlerimizi arz ediyoruz.